Evet arkadaşlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir şey yapacağız. Bugün ne yapacağız?
Tavuk ve Doritos'a yeni bir çağ açacağız.
Bugün çok güzel bir videoyla karşınızdayız. Arkadaşlar biliyorsunuz İsrail-Filistin savaşı, işte Doritos biliyorsunuz İsrail malı. Bu konulara pek fazla girmek istemiyoruz. Biz de düşündük, taşındık ve dedik ki bu konuya girmek yerine neden biz memleketimizin has ve harikulade yemeği olan tarhanayla bunu denemeyelim. Yeni bir çığır açacağız ve bugün tavuklarımızı Doritos yerine tarhanayla deneyeceğiz. Ne düşünüyorsun abi bu konu hakkında?
Bence çok güzel oldu.
Bilmiyorum, bakacağız. Hepiniz beklemede kalın ve mutfağa geçiyoruz. Evet arkadaşlar, her şeyi hazırladık. Göz kararınca un, 2 tane yumurtanın beyazı ve sarısı. Sarısıyla beyazını karıştırıp şey yapacağız. Bu da tarhana. Burada zaten olmazsa olmamızın butlar var. Şimdi ilk başta 2 tane yumurtamızı göz kararı unumuzun içine döküyoruz. Sonra bu tabak şuraya. Lazım olmayan tabakları elimizin altından çekiyoruz. Gördüğünüz gibi bunlar ayrı duruyor. Şimdi bunları birleştireceğiz, çırpacağız. Bir yandan da yağımızı kızartıyoruz. Çok açız. Arkadaşlar şu kıvamda olsa yeterli diye düşünüyorum. Biz ilk defa yapıyoruz. <laughs> Yani şimdi eğer ölmez de bu videoyu yüklenmiş olursak bilin ki bu kıvam yeterli.
<laughs> Hesabımıza yüklemiş olursa demek ki
Yani o zaman Deneyebilirsiniz.
başarılı.
Ama videonun sonuna kadar bekleyin. Videonun sonunda iyi mi olduğunu kötü mü olduğunu size özellikle söyleyeceğiz. Çünkü tarhana hiç denenmemiş bir şey. Neyse, bu hazır.
Çok komple.
Soktum zaten.
Ya bir şeyi başaramadın ya.
<laughs> Neyi başaramadım?
Neyse ben yapayım bari, sen sen geçeceksin o zaman.
Buyurun Fatih Bey.
Evet arkadaşlar, lütfen burayı da gösterelim. Burada biz değişiklik yapmıyoruz. Biz orayı çekmeyi unuttuk bize. Şöyle gösterelim. Zaten tavuk butları aynı şekilde yapılıyor. Şimdi biz bunları çevire çevire pişireceğiz. Bence güzel olacak arkadaşlar. Tahminleri alalım.
Abi bir metot kullanmışsınız. Niye beni böyle işlere soktunuz?
Kuryeler acıkır.
İşte kuryeler acıkır da kuryeler her şeyi bilir muhabbeti nereden geliyor?
Kuryeler çünkü her şeyi bilir. Çünkü kurye olmak her şeyi bilmeye gerektirir. Arkadaşlar, katılıyorsanız beğen butonuna tıklamayı unutmayın.
Zile basın. <laughs>
Ha, bu boşlukta da kanalımızı takip edebilirsiniz. Abone olabilirsiniz. Zil bildirimlerini açın ki bizden her zaman haberdar olun.
Yorumlarını da bekliyorum arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, özellikle yorumlara abanın.
Özellikle de yapanların
<laughs>
güzel olursa
Özellikle yaparsanız yazın, güzel mi olmuş kötü mü olmuş. Şimdi herkesin damak zevki farklı olduğu için buna bir şey diyemeyiz. Güzel mi olmuş kötü mü olmuş, özellikle bunu da yazmayı unutmayın. Arkadaşlar sizin için denedik, hazırladık ve başardık. Şu anda test edip onaylama aşamasındayız. Artık tadına bakma zamanı geldi.
buyurun, ilk sizde.
Fatih Bey lütfen büyükler önden. Şimdi sofra büyüğün.
Biraz dışından dolayı alıyorum.
Hı hı.
Kuru oluyor herhalde.
Bilmiyorum. <laughs> Bir takırtı tukurtu gibi bir ses aldım gibi ama.
Yo, başarılı. Başarılı.
Doritos mu bu mu?
Tabii ki tarhana.
Ben de deneyeceğim. Evet. <laughs> Tutamadım da.
Yardımcı olalım.
Arkadaşlar her yerde deneyebilirsiniz. Gerçekten mükemmel olmuş. Test ettik, onayladık sizler için. Artık Doritoslu değil, tarhanalı tavuk.